Abla.
Metin baba nasıl?
Aynen. Sen? Abla biz yarın abimi defnedeceğiz. Çok zor abla.
Ne demek cenazeye gitmiyorum ha? Ne demek? Derhal bir şey yap, izin al, cenazeye gideceğim ben.
Ceylin imkansız, başsavcı izin vermiyor.
Ya s**me başsavcına! Hangi hakla izin vermiyor ya? Hangi hakla izin vermiyor? Cenazeye gideceğim ben. Git o izni al çabuk.
Biliyorsun sen de durumu.
Ya Ilgaz orada tek başına.
Kaçma riskin olduğu için izin vermedi başsavcı. Ayrıca maalesef şüpheli de sensin. Ya adamın yetkisi dahilinde. Yani biz bir şey yapamayız Ceylin, yapma şunu kendine.
Ya siz beni delirtmek mi istiyorsunuz ya? Siz beni delirtmek mi istiyorsunuz?
Ceylin böyle yapma.
Delirtmek mi istiyorsunuz? Öleyim mi istiyorsunuz? O zaman öldürün kurtulayım.
Ceylin sakin olman gerek şu an.
Ben kocamın cenazesine gitmek istiyorum. Kendi ellerimle toprağa vereceğim onu.
Yapamayız.
Avukat bey çıksanız iyi olacak.
Derhal bir yolunu bul. Bir yolunu bul. Ben Ilgaz'ın cenazesine gideceğim. Duyuyor musun beni? Çıkar beni buradan.
Avukat bey lütfen çıkın da sakinleşsin.
Eren'i çağırın o zaman. Eren'i çağırın. Ben cenazeye gideceğim, birini söyleyin. Yalnız bırakmayacağım ben Ilgaz'ı. Yalnız bırakmayacağım ben. Veda etmek istiyorum. Ya çağırın! Çıkarın beni buradan! Çıkarın! Cenazeye gitmek istiyorum ben.
Ceylin Hanım. Ceylin Hanım. Buraya bakın. Biriniz baksın. Alo. Duyan var mı?
Ne oldu abi?
Ambulans çağır çabuk. Çabuk çabuk.
3514 merkez. Emniyete acil ambulans lütfen.
Baktım baygın.
Düşme var mı? Kafaya darbe falan?
Bilmiyorum ama biz yerde bulduk. Bir de yemek yememiş.
Tamam, biz çıkalım, siz de araçla eşlik edersiniz hastaneye.
Tamamdır.
Ceylin, delirdin mi? Gözaltından kaçmak ne demek? Çırpınma boşuna, kilitledim kapıyı, istesen de kaçamazsın.
Ver şu anahtarı, gebertirim seni.
Ceylin, anahtar falan yok, tamam mı? Attım. Delirme, kendine gel.
Allah belanı versin senin. Allah belanı versin.
Ceylin! Gömüldü.
Hayır, yalan söylüyorsun.
Defnettiler. Bak, avukatın olarak asla izin vermem. Eğer gidersen, eğer kaçarsan, yarın çıkacağın sulh cezada anında cezaevine paketlerler seni, izin vermem.
Ya ne önemi var? Ne önemi var? Ben zaten gömülmüşüm, istemiyorum yaşamak. Bundan sonra hiçbir şeyin önemi yok. Aç şunu.
Ilgaz'ın katilinin bulunmasının hiç mi önemi yok Ceylin? Suçlular cezasını çekmesin mi? Ilgaz huzur bulmasın mı? Ailesi huzur bulmasın mı? Sen vazgeçmezsin, kendine gel. Kendini yakmana izin vermeyeceğim. Eğer kaçarsan seni kimse kurtaramaz. Ben bile.
Ilgaz'ı görmek istiyorum.
Müvekkilim fenalaşmış, hastaneye kaldırılmış. Bana neden haber verilmiyor ama hayır, neden?
Müsaade ederseniz hastayı muayene edeceğim.
Memnuniyetle. Ceylin'ciğim ben buradayım, hemen perdenin önünde.
Ceylin. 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 Kuzum benim. Ah bir tane. Korkma sakın. Bak hepimiz geldik. Hepimiz buradayız. Sakın korkma, yanındayız, tamam mı kızım? Buradayız, merak etme canım.
Müsaade edin arkadaşlar.
Ceylin. Of.
Gül Hanımcığım, hiç merak etmeyin. Ceylin tutuklanmadan çıkacak buradan. Serbest kalacak. Bana güvenin.
Yekta, bak eğer yanlış bir şey yaparsan, Ceylin'e zarar verirsen, yemin ediyorum bu sefer gerçekten mahvederim seni.
Aşk olsun Laçincim. Yani herkes anladı, bir sen anlamadın. Ceylin'le ben yol arkadaşıyız artık. Çoktan olması gerektiği gibi.
Bu sefer kurtaracak galiba Yekta. Merak etme.
Ya Derya abla ben sana bir şey soracağım da.
Sor canım.
Teyzem sadece Ilgaz abiyi öldürmekle mi suçlanıyor?
Evet, maalesef.
Emin misin yani başka bir şey yok mu?
Sen şu Eyüp meselesini soruyorsun Parlacığım. Yani ortada bir cinayet yok. Öldüğüne dair bir kanıt da yok. Yani belki ölmemiş de olabilir ki bence öyle.
Öyle mi? <clears throat> Tamam, teşekkür ederim.
Çok buyur abi. Ya sen eskiden bankacıydın ya.
Hı.
Hala daha görüştüğün arkadaşların var mı çalışan?
Tabii ya, hepsi arkadaşım, görüşüyoruz.
Ya senden bir şey rica edeceğim.
Abi estağfurullah.
Burada isimler var. Arkadaşlarına bir sorsana. Bunlar arasında para transferi falan yapılmış mı, yapılmamış mı bir öğrensen bana.
Ceylin için mi? Tamam abi, ben sorarım. Bir şey öğrenirsem söylerim sana.
Sağ olasın.
Ne demek ya?
Dosyadaki deliller eşinizin öldürülmesiyle ilginiz olduğu yönünde şüpheler uyandırıyor. Siz ise o sırada başka bir yerde başka birini bıçakladığınızı iddia ediyorsunuz. Ancak bu iddianızı doğrular herhangi bir delil yok. HTS kayıtlarınızda da nerede olduğunuz saptanamamış.
Sayın Hakim, ifademizde noksansız belirttiğimiz gibi Gökhan Denzi adlı şahsın araması sonucu müvekkilim oraya gitmiştir.
Telefon neden kapalı?
Şarjı bitmiş efendim, bu kadar basit.
Ama yine de müvekkilinizin ifadesini doğrular bir şey göremiyorum. Ki kolluk kuvvetleri gerekli araştırmayı yapmışlar.
Sayın Hakim, öldürdüğüm iddia edilen kişi benim eşim. Bu hayatta en sevdiğim insan. Size yalvarıyorum, makul düşünün. Kocamı aramızda hiçbir husumet yokken, kavga bile etmemişken, onu deli gibi severken, bu hayatta ilk kez birinin beni bu kadar sevdiğine inanmışken, sırtından arkası dönük vaziyetteyken neden iki kurşunla vurayım? Lütfen biri çıksın. Benim Ilgaz'ı sevmediğimi, hatta onun da beni sevmediğini söylesin. Sadece bir kişi aramızın kötü olduğunu söylesin. Çok bariz bir şekilde yaratılan delillerle suç üstüme yıkılmaya çalışılıyor. Ama yemin ederim sevdiğim adamı ben öldürmedim.
Sayın Hakim, burada bir karışıklık olduğu, daha derin bir inceleme yapıldığında anlaşılacaktır. Bu nedenle tutukluluk şartları oluşmayan, kaçma şüphesi bulunmayan, yeri adresi belli olan ve kocasının kaybından acı çekip cenazesine bile gitmesine izin verilmeyen Ceylin Erguvan Kaya'nın serbest bırakılmasını talep ediyoruz.
Cümleten geçmiş olsun.
Ay çok şükür. Ceylin. Ceylin. Canım. Yavrum. Teşekkürler canım benim.
<laughs> Canım.
Canım.
Ya abartmayalım istersen.
Canım benim.
Sevgilim. Gerçekten gittin mi? Bıraktın mı beni gerçekten? Ben nasıl yaşayacağım sensiz? Nasıl devam edeceğim hayatım? Nasıl yapacağım ben sensiz? Nasıl yapacağım ben? Nasıl yapacağım ben sensiz? Nasıl yapacağım ben sensiz? Nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım ben sensiz? Nasıl yapacağım ben sensiz? Nasıl yapacağım ben sensiz?
Şimdi bulmamız gereken en önemli şey Ilgaz'ın imzalı evrakının alındığı günün görüntüleri. Turgut Ali aldıysa eğer...
Ya da işbirlikçisi Ömer.
Ya evet, ne fark eder? Yani her iki durumda da başından beri beraber olduklarını ispat eder. Bir de tabii Ilgaz'ın öldürüldüğü gün Turgut Ali'nin doğruyu söyleyip söylemediğine bakmak gerek.
Bir de tabii bunları yaparken hepsini gizli tutmak gerek. Yani başsavcıyı soruşturduğumuz ortaya çıkarsa hepimiz mesleklerimizden oluruz.
Meslek olsa iyi savcım. Adam öğreneni öldürüyor. Bu daha önemli bir detay bence.
Neyse, dikkat edeceğiz. Kendi delillerimizi bulup yolumuza bakacağız. Dönelim konumuza. Şimdi Ilgaz'ın ve Turgut Ali'nin adliyeden çıkışları 11:20. Turgut Ali'nin arabadan iniş 11:40.
Belki de Ilgaz arkasından gitti.
Ya bu nasıl senaryo o zaten? Yani dümdüz herif arabasından iniyor, otele gidiyor. Ilgaz da uzaklaşıyor oradan.
Ya da Ilgaz ilerledi arabayla, az ileride bekledi. Turgut Ali de geri geldi, bindi gitti. Baktınız mı savcım?
Bakamadık. Daha zaten izlemeye başladığımızda yakaladı bizi. Dosyaya da gizlilik kararı getirdi. Tüm memurları da tembihledi. Bir başsavcı olarak hepsinin kulağını çekti. Yani Ilgaz'ın cinayetiyle ilgili öğrenmemiz gereken ne varsa ilk önce Turgut Ali Bey'den izin almamız gerekecek.
Maalesef imkanlar kısıtlı. O yüzden kendi yolumuzu bulacağız. Dönelim konumuza. Yeniden adliyeye giriş 14:15. Yani bunca zaman o cüzdan o kasadan çıkmadı demek he?
Adli tıp kaç demişti?
Üstünü değiştirmiş.
Bakın fark... Kravatını değiştirmiş.
Çıkardığı elbise hala otel odasında olabilir.
O takımı bulmalıyız, üstünde barut izi olabilir.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Biz bir oda rica edecektik.
Birlikte mi olacaktı?
Evet, babamla birlikte beraber kalacaktık.
Anladım, bakıyorum. Müsait odamız var. Kimlikleri alayım.
<laughs> Canım kızım kaybolmasın diye valize koymuş. Kaygı eşiği inanılmazdır. <laughs> Yukarı çıkalım, ben sonra getireceğim kimlikleri. Ne kadar borcumuz?
Bakıyorum. Oda kahvaltı 1600 lira.
Hı hı.
307 numara, 3. kattayız. Asansörle çıkabilirsiniz.
Aa, Turgut Ali abi fotoğraf paylaşmış. O da burada galiba.
Hadi canım. Üstü kalsın. Ha, öyle mi gerçekten? Eğer öyleyse görmek isterim Turgut Ali'ciğimi.
Evet, 302'de kalıyor ama az önce çıktı.
Hay Allah. Neyse karşılaşırsınız. <laughs> 302.
Evet.
Teşekkürler, kolay gelsin. Hadi kızım. Hah, canım kızım işte odamız. İyiydi ama kabul ediyorum. Kızım olsa kesin senin gibi çatlak olurdu.
Hayır canım. Senin soyundan genelde katil çıkıyor.
Teessüf ederim, Ömer oğlum değil. Ama bu kadar kolay olması hiç heyecanlı değil. Kolay gelsin. <laughs> İşiniz ne kadar sürer acaba?
15 dakikası var. Bilseniz mi?
Yok yok, bir odaya bakalım, her şey kusursuzsa hiçbir isteğimiz olmaz. Kolay gelsin. Buyur kızım benim. Ay, sefalet. Çiğ bir sefalet hem de karaktersiz. Ne koydun bunun içine Allah aşkına ya?
Taş. Aylin hukuk kitaplarını koymuş. İnandırıcı olsun diye. Yarın tatile gidecektik Alaçatı'ya. Otele beraber karar vermiştik. Sonra akşamda balıkçıya gidecektik. Denize girecektik. Dinlenecektik. Kitap okuyacaktık. Sonra gelip birbirimize anlatacaktık.
Sonra yeni bir diziye başlamıştık. Ona devam edecektik. Allah'ım. Ne olurdu bu bir rüya olsaydı, ben bu kabustan uyansaydım. Arabada olsaydım, gözlerimi açsaydım o benim. Ya benim yanımda olsaydı ben sonra Rüzgar Gülü'nün orada.